YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün Ramazan ayına yakışacak çok lezzetli bir ana yemek tarifim var. Tavuklu büryan yapacağım. Öncelikle tencereye 1-2 yemek kaşığı sıvıyağ ekledim. Üzerine de bir tane soğanı böyle yemeklik doğradım. Soğanları ocakta yumuşayana kadar pişirip ardından pirincini ekleyeceğim. Soğanları biraz pişirdikten sonra üzerine tereyağı ekliyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Bunu da erittikten sonra pirincini ekleyeceğim. 2 su bardağı pirinci ılık suda beklettim. Daha sonra yıkayıp süzdüm. Onu da soğanların üzerine ekliyorum. Şimdi kısık ateşte ocakta 2-3 dakika güzelce kavuralım. Çok iyi kavrulması gerekiyor ama mutlaka ocak kısıkta olsun. Pirinçleri kavurduktan sonra tuzunu da ilave ediyorum. Biraz da karabiber. Suyunu en son ilave edeceğim. Eğer kavurma işlemini normal bir tencerede yaptıysanız pirinçlerinizi bir tepsiye, borcama, bir fırın kabına alabilirsiniz. Ya da fırına giren bir tencerede yapabilirsiniz. Şimdi üzerini düzleştiriyorum. Şimdi pirinçlerin üzerine haşlamış olduğum tavukları ilave edeceğim. Normalde kuzu etiyle de yapılıyor ama böyle tavukla da yapabilirsiniz. Böyle paket tavuklarla. Bende 6 parça vardı. Şimdi tavuk büryanın suyunu ekleyeceğim. Tabii ki tavukları haşladıktan sonra suyunu atmadık. Onu da üzerine ilave edeceğim. Ben 2 bardak pirinçle yapmışım. 2 bardak pirinç için 3-3,5 bardak kadar su kullanabilirsiniz. Tavuk suyu sıcak. Şimdi yemeğimizi fırına göndereceğim ama üzerinin çok fazla kızarmasını istemiyorum. O yüzden bir tane yağlı kağıdı suyun altına tuttum. Daha sonra böyle buruş buruş oluyor. Tamamen yumuşuyor. Şöyle üzerini kapatalım. 180-190 derecede yaklaşık yarım saat kadar pişireceğiz. Ama son 5-10 dakika üzerini açalım. Tavuklar çok azıcık kızarsın. Eklediğim su yeterli geldi. Yaklaşık yarım saat kadar yemek fırında durdu. Şu an pirinçler tam pişmiş bir durumda.
Fırında pilav inanılmaz lezzetli ve güzel oluyor. Çok daha ağır piştiği için lezzetli. Bu şekilde ben tavuklu yaptım büryanı. Denemenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.